Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün eşimle beraber köyden şehre doğru yolculuğa başladık. Eşim hayvan alıp satıyor. Sabahtan hayvan pazarına gitmişti. Keçi almış. Onları satmış. Şu an onunla beraber keçileri yeni sahibine vermeye gidiyoruz. Oradan da annemi ziyaret edeceğim. Birazdan keçilerin yanından tekrar çekim yapacağım. Görüşürüz. Tekrar merhaba. Az önce anlattığım keçiler bunlar. Sabah eşim hayvan pazarından almış. Şu an yeni sahipleriyle buluşturacak. Ben de kısa bir çekim yapmak istedim buradan.
Ne oldu? Gelmiyor.
Ya yok şey amca deyince akşam gelir belki diyor gelir yarın sabah gelir diyor. Biz de gidelim. Tamam hocam.
Gel. Gel bir seveyim gel.
Yarın burada.
Sevdirmiyor musunuz siz kendinizi?
Tamam o zaman şey
Gel.
Neydi o?
Gel. Gel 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 gel.
Ya şey yapalım ya, ne yapalım?
Gel gel gel. Annem annem. Ay.
Pazar
Oğlaklar da hep erkek.
Kırmızı kurbanı oğlak herhalde. Oğlak. Erkek.
Geçen hangisi? Geçen sene
Ha, şey oğlak nasıl?
2 yaşında onlar.
Tamam.
Geçen sene şöyle bir şeydi. Geldiğinde bu kadar yoktu. Şundan kadar bir şeydi.
Anladım.
Sarılıydı. Şimdi oğlağı oldu. Bir de bacakları sakatı da oğlağı çaldılar.
Gel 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 gel.
Bir buldum geldim. Ondan sonra bir daha çaldılar. Buradan çaldılar oğlağı. Şu çamların orada.
Tamam.
Tam buradan şey almaya gerek yok.
Müzik gitti.
Bolu'ya yaz gelmiş. Herkes kendini sokağa atmış. Tabii Mecburiyet Caddemiz daha kalabalıktı. Orayı çekmek aklıma gelmedi benim. Bir gün de sizleri yukarı çarşıya getireceğim. Oraları göstereceğim. Bolu'yu tanımayanlar için küçük bir video hazırlayacağım. O annem beni gelecek diye börek yapmış. Cevizli yağlı gözleme yapmış. Üzümlü kayısılı kek yapmış. Burası benim çocukluğumun geçtiği yer. Çaylar da kaynıyor. Annemin ellerine sağlık. Yapmış böreklerini şimdi servis yapıyor. Cevizli soğanlı mı yaptın?
Evet.
Soğanlı cevizli. Bizim buralarda cevizli böreğin içine genelde soğan da katılır. Tabii bu isteğe bağlı olarak değişiyor. Seben tarafında genelde soğan katıyorlar.
Evet.
Değil mi?
Evet. Hı hı.
Seben taraflarında. Ama soğan kattığımız zaman cevizle birlikte daha bir lezzeti artıyor.
Annem de benim gibi cevizleri bol bol katmış her şeye. Bu da cevizli gözlemesi. Kekin içine de mi kattın ceviz? <laughs> Kekin içinde neler var? Üzüm var galiba.
Üzüm, hurma,
Kayısı var. Hurma.
kayısı.
Evet, biz bu lezzetleri yiyelim. Annemin ellerine sağlık. Bizlere de afiyet olsun.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün böyle Nurdan Yenge'nin kanalında bir video çekmek istedim. Çünkü ben de YouTuber olmak istiyorum. Ama olamıyorum. Annem izin vermiyor. Yaşım küçük.
Evet.
Nurdan Yenge'yi bir sorguya çekelim. Sonra da çiçekleri göstereyim ben.
Sorguya Evet. Sen bu çiçeklerin adını biliyor musun Elif?
Yani bazılarını.
Bazılarını. Hangilerini biliyorsun?
3 tanesini.
Mesela bunun adı ne?
Ama önce sizi sorguya çekeceğim.
Hadi çek bakayım, ne soracaksın sen bana?
Adınız?
Nurdan.
Yaşınız?
41 yaşındayım.
Mezun, yani hangi şeydesiniz?
Hangi okulu bitirdim?
Bölümde. Bölümde okudunuz. Hangi bölümde?
Ben Adapazarı'nda okudum. 2 yıllık yüksek okul mezunuyum. Mahalli İdareler bölümünü bitirdim.
Evet.
Bu kadar. Başka ne soracaksın bana?
Siz de bana sorabilirsiniz yani.
Sen ne okuyorsun? Kaç yaşındasın?
Ben daha 4. sınıftayım. 9 yaşındayım. Adım da Elif.
Elif. Memnun oldum Elif. Çok konuşkan ve çok tatlı bir kızsın.
Evet
Bunu söylemeden edemeyeceğim.
ama kendimi gösteremiyorum.
<laughs> Tamam, annenden izin almadığımız için şu an seni görüntüleyemiyoruz o yüzden.
Ben de Nurdan yengeyi işte göstermek için çok uğraştım ve göstermeyi başardım.
Zorla. <laughs> Çok uğraştım.
Ve şimdi çiçeklerimizi tanıtalım.
Evet, şimdi çiçekleri tanıtma zamanı geldi.
Kapı gıcırtısından doğru çok özür dileriz. Bunun adını bilmiyorum açıkçası. Ama bu aloe vera. Bu neydi? Sardunya. Bu da
Mazı mı demişti?
mazı ağacı. Evet. Bu da mazı ağacı. Bunu da bilmiyorum. Şu aradakini, bunu.
Evet, çiçeklerin adını tam öğrenemedik.
Evet.
Evet, soruların bittiyse veda edebiliriz. Kanalımızı.
Belki aklıma bir şeyler gelir.
Belki. Hadi bakalım ne gelecek bakalım aklına.
Köpeklerinizin adı ne? Köpekleriniz varsa.
Ha, kaç tane köpeğim var diye soruyorsun herhalde.
Evet.
4 tane köpeğim var. Beni takip edenler artık öğrendiler, ezberlediler onları. Bir tanesinin, iki tanesi kız, iki tanesi erkek.
Kız mı erkek mi? İsimlerini alabilir miyim?
Dişi olanların adı bir tanesi Fındık, bir tanesi Çıtır. Erkek olanlarının bir tanesinin adı Alper, bir tanesinin adı da Alaş.
Peki en sevdiğiniz kızın ismi?
En sevdiğim kuzumun ismi Ali. Çünkü o elci bir kuzuydu ve beni çok seviyordu. Ben de onu çok seviyordum.
Peki en sevdiğiniz koyunun ismi ne?
Aa, en sevdiğim koyun. Onun bir ismi yok aslında. Sonradan aldığımız koyunlara isim koymadım. Ben sonradan onların doğurduğu kuzulara isim koymuştum. Şimdi onların hangisinin ismini, tek Ali'nin ismini hatırlıyorum. <laughs> Çünkü onun en çok sevdiğim için diğerlerinin isimlerini unuttum gibi bir şey yani.
Hmm. Tamam, başka bir şey daha sorayım. Sesten dolayı gerçekten çok özür dileriz ama yani ne soracaktım? Ha, en sevdiğiniz yani ineğiniz varsa en sevdiğiniz ineğin adı ne?
İneklerim yok şu an. Çok öncelerden bakmıştık. Onların da isimlerini gerçekten unuttum çünkü çok oldu. Güzel güzel isimler koymuştum ama ineklerime de.
Peki ne kuzusu? Buzağınız var mı?
Buzağım da yok. Şu an hiçbir hayvanım yok.
Hmm.
Ama
Bir tek koyun kuzuyla evet.
şu an sadece köpeklerim var. Kuzularım da Nisan ayında olacak büyük ihtimalle. Kurbanlık kuzular alacağız çünkü o zamana.
Peki bir soru daha söyleyeyim. Sorayım.
Tamam, sor.
Şehir yeri mi yoksa köy yeri mi?
Köyü daha çok seviyorum.
Evet, köyde böyle kızaklarla kayabiliyoruz. Ama başka bir yerlerde böyle kar tatillerine gitmek zorunda kalıyoruz. Böyle çok canımız isterse ve paralı oluyor.
Evet,
En iyisi köy yani.
evet.
Mesela yazın,
Bedava eğlenebiliyoruz değil mi köyde?
evet, yani köylerde kayak merkezi var gibi bir şey.
<laughs> Bedava hem de.
Evet, bedavaya hem de.
Evet, çok haklısın.
Ve ayrıca da yazın da çiçekleri çok güzel oluyor.
Aynen. Sen yazın yaylaya gidiyor musun?
Ve evet, gidiyorum. Bu sene böyle videolar çekiyorum.
Ne yapıyorsun peki yaylada?
Ben YouTuber olmak istiyorum.
Büyüyünce
Böyle Büşra ablamın telefonunu falan alıyorum bazen.
alıyorsun böyle andire gandire.
<laughs> Evet.
<laughs> İzinsiz mi alıyorsun? Eyvah, bu bir itiraf mı?
Ama kızmıyor. <laughs> Ama kızmıyor.
Kızmıyor.
Bazen kızdığı da olabiliyor.
Ha, şarjını bitirdiğin için mi kızıyor acaba?
Yok, şarjı yani soğuktan kapanıyordu önceden telefonu ama artık yaptırdığı için çok da kızmıyor.
Ha.
Böyle bir keresinde yaylaya gitmiştim pikniğe. Orada şey yapmıştık.
Hı.
Böyle canınız çekmiş gibi olmasın. Mangal falan yapmıştık.
Oo.
İşte o zaman böyle ben Büşra ablamın telefonunu almıştım. Oradan kaçırıp yayladayız, gelikteyiz diye bir video çekmiştim.
Oo.
Ama işte o video Büşra ablamın telefonunda da çok şeylerde böyle çok önceden, evet.
Gerilerde kaldı.
Böyle hatta kendime papatyalardan taç yapardım.
Tamam.
Ama ben çok da beceremezdim.
Wow.
Anneme yaptırırdım.
Evet.
Böyle orada çıkırıngaç var. Bilenleriniz varsa bilmiyorum ama.
Ben gördüm evet. Sağlam mı peki o çıkıngaç?
Evet. Sağlamdı. Büyükler de biniyor ve bazen kırılabiliyor. Sonra bir daha yapılıyor. Ama biraz sağlam değil. Ama önceden çok sağlamdı.
Ha, ben gördüm ama hiç binmedim ona.
Böyle biniyoruz. Biniyoruz. Bizi döndürüyorlar, döndürüyorlar, döndürüyorlar ve çok eğlenceli oluyor. Ama hem dönüyoruz hem de aşağıdan yukarıya inebiliyoruz işte.
Hı hı. Wow.
Böyle hem tahterevalli hem de başka bir şey gibi bir şey.
Denemek lazım aslında. Seninle kısmet olur. Seninle kısmet olur da bir yaylaya gidersek o çıkıngaça bir binelim istersen beraber.
Siz de yayladasınız yani. Hacırimler köyündesiniz.
Değil mi? <laughs> Köyümü de ifşa ettin yani Elif.
<laughs>
<laughs> Evet. Artık videomuzu sonlandırsak mı?
Tamam.
Tamam.
Çünkü benim başka bir sorum kalmadı. Sizin varsa?
Tamam hadi. Benim de yok. Teşekkür ederim bana eşlik ettiğin için.
Tamam. Yani ne diyoruz?
Ne yapsınlar şimdi bizi izleyenler?
Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmasınlar.
Tamam, çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Ben de buradan el sallıyorum <laughs> ama göremiyorsunuz.
<laughs> Ama görünmüyor. Ben senin yerine de el sallayayım o zaman. <laughs>
Başkaları da salladı. Yani görüşürüz diyoruz. Bay bay.
Bay bay.